Ne videosu çeksem? Dur, karar çarkına sorayım. Hmm. Döndürelim. Bakalım hangi videoyu çeksem. Minecraft olmaz. Minecraft çöküyor. Minecraft çöküyor. Döndür, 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 döndür. Tamam. <laughs> En son ne zaman çektiysem savaş serisini unuttum, kaçıncı bölümdeyiz. Yeah, Batuhan Ünal milleti. Savaş, savaş yazınca serisini ekliyor. Hatta birinci bölüm Batuhan Ünal yazıyor. Uhu, o kadar yüz elli iki. Tam on yedinci videodaymış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, savaş serisinin on yedinci bölümünü çekiyoruz. Hızlıca başlayalım. Burada gördüğünüz gibi. Bu da kötü kırmızı normalde iyi tarafa geçmişti. Bu da bağırıyor lan falan. Yani. Bu da üzerine atlıyor, bunu tutuyor dev. Büyüttü onu. Gri, gri hala kötü. Ve gördüğünüz gibi cebinden karambit çıkarıyor. Bu, bu sıralar savaş serisinde ne diyeceğimi bilemediğim için ciddi olamıyorum. Burada bıçaklıyor ve ölüyor. Burada yanlış bir hata yaptım. Tak. Bu öldü. Bu bir. Sonra bunlar çoğalıyor git gitgide. Sonra evet, burada şey, bunu geri çekiyor, kolunu tekrar tak, takıyor ve arkadaşlar buraya müzik sesi ekleyemiyorum. Buraya müzik sesi ekleyemediğim için de orada bağırıyordu normalde. Ve evet, çok kısa oldu. Hiçbir şey anlayamadım, bir daha izleyeceğim. <laughs> Ha, bir daha bir daha tekrarlayalım bence. Bu sefer seslendireceğim, sen büyü. Lan sen kimsin? Ah, bağıramıyorum. Kapı aç, kapatılmıyor.
Burada tutuyor. Sen hayırdır falan. Bu da böyle tekmelerken sıkılıyor. Böyle tak. Sonra sıkılıyor. Böyle tutuyor. Tabii elleri zaten böyle. Bu da bunu karamitle bıçaklıyor. Sonra gözü derken bunu ortadan ikiye yarıyor. Sonra bu ölüyor. Sonra iki, iki tane daha doğuyor bundan. Spam oluyor. Sonra arkadakini bununla, öndekini de öldürüyor hemen. Ama biraz daha spamlanıyor. Ve bunlar bunu engelliyor. Sonra yardıma şey geliyor. Bu görünmez adam. Bunun ne isim koyalım? Hacı Hüsamettin. Bağırıyor. Sesten dolayı da şey oluyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.